Sevgili Perihan, sen de İzmir'den gelmiştin değil mi?
Evet.
Onun iki çocuk annesi, evladı, kızı, o da daha 21 yaşında Melisa. Daha 21 yaşında. Maalesef o da evden kaçıyor. Yani ve evliliğinde de şiddetli geçimsizlik var. 4 yıldır da evliymiş. 2 yaşında bir çocuğu var. Bir de 5-6 aylık 2 yaşındaki oğlan.
Evet.
Küçük İnsan 6 aylık bebeğini bırakıp bir evden gidiyorsa eğer o evde hoş olmayan şeyler vardır ya da biri onun aklını çelmiştir.
Kızı da 6 aylık.
Şimdi senle yaptığımız röportajı ekrana getirmek istemiyorum. Ben seninle bir kendim konuşayım istiyorum. Sevgili Perihan'cığım, sen kızınla en son ne zaman görüştün?
27 Ağustos'ta.
27 Ağustos'ta görüştün. Onun öncesinde kızınla gidip görüşüyor muydun? Torunlarınla gidip görüşüyor muydun?
Yani 27 Ağustos'ta bana attığı bir mesaj vardı. Duygusal bir mesaj paylaşmıştı WhatsApp'ıma.
Hı hı. Ne dedi sana?
Daha sonra o mesaj sanırım arkadaşlarımızın elinde var diye biliyorum ama
Ha, ne dedi sana kızın orada, hatırlamıyor musun kızının ne dediğini?
yazdığı mesajda işte sen güçlü bir annesin, senin gibi bir annem olduğu için ben çok mutluyum gibi bazı bir yazı yazmıştı.
Hı hı.
Tam olarak
Kaç yaşında evlendi Melisa bu şeyle, kocasıyla? Mert Özben.
18'di.
O da küçük. 18 yaşında evlendi.
Kızım 18 yaşında evlendi onunla.
Peki sen o evlilikten çok da haberdar değil misin kızının evliliğinden? Yani ben öyle bana...
Hayır, ben kızımın asla şeyini, elimi onun üzerinden çekmedim. Ben kızımın düğününe de gittim. Gereken annelik görevlerimi de yerine getirdim zaten. Ben her istediğinde de oraya gidiyordum.
Nasıl öğrendin kızının evden kaçtığını? Kim sana söyledi?
Kayınpederi söyledi bana o sabah.
Murat Bey seni aramış.
Evet, o sabah ben sabah vardiyasında çalışıyordum. Sabah saat 8-8.30 civarında kayınpederi beni aradı.
Nerede yaşıyorlar onlar?
Kırıkkale'de.
Kırıkkale'de. Peki ne dedi kayınpeder Murat sana?
Evet. Beni aradığında Perihan Hanım kızınız evde yok. Evde valiziyle, çocukları da evde bırakmış, valiziyle beraber evdeki eşyalarını da, kişisel eşyalarını da alıp ve gittiğini söyledi bana. Ben buna inanmadım.
Tayfun, Emel, siz gidebilirsiniz. Gidin kızınıza, evladınıza kavuşun. Hadi ben sizi yolculayayım. Ben sizi görünce ben heyecanlanıyorum. Gidin bir evladınızı bir kucaklayın lütfen.
Çok sağ olun. Size ve ekibinize çok çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, rica ederim.
Sağ olun.
Hadi siz gidin bakalım, inşallah sevgili Perihan'a da güzel haberler vereceğiz.
Sağ olun.
İzmir'e de sevgiler, güzel İzmir. 9 Eylül'de ne güzeldi İzmir ya. Hele Tarkan muhteşemdi yani. Peki İzmir'i ve İzmirlileri ayrıca seviyoruz. Kalbimizdeki yeriniz ayrı.
Teşekkür ederim.
Şimdi nasıl kaçmış evden? Ne dedi kayınpeder?
Kayınpederi o gün sabah işte benim iş yerimde beni aradığında evde olmadığını, eşyalarını da alıp gittiğini söyleyince ben buna inanmadım.
Hı hı.
İşin gerçekten hani yemin ederek söyleyince ben hemen karakola gidip Başvurmalarını gerektiğini söyledim onlara.
Daha önce kavga ediyor muydu? Geçimsizliği var mıydı? Eşiyle problemler yaşıyor muydu?
Evet. Evet. Ya tartışmaları vardı evde, sürekli tartışmalar, huzursuzluklar, birbirleriyle iletişim sorunları da vardı onların.
Sen de 27'sinde konuşuyor, duygusal bir ses geliyor. 29'unda da evden kaçıyor. Benim aldığım bilgiye göre camdan kaçıyor, kıyafetlerini almadan gidiyor, cebinde tek kuruş bir parası olmadan gidiyor.
Evet. Evet. Ben ilk gün eşine ve kayınpederiyle bir tartışma yaşadık telefonda biz. Bana dedikleri şey valizine eşyaları almış, evde hiçbir şey bırakmamış, tüm kıyafetleriyle valizin içine eşyaları tepip çocukları evde bırakıp çekip gittiğini söylediler.
5 aylık çocuğu, bebeği nasıl bırakır gider yani?
Ben buna inanmadım. Sonrasında kocasını aradım. WhatsApp'tan hatta görüntülü aradım kocasını. Dedim ki bu WhatsApp dolap ve şeyin eşyaların olduğu bölümü bana bir gösterir misin dedim kocasına. Dolabı açıyor. Bütün eşyalar dolapta. Peki valizle gitti dediniz bana dedim. Valiz ranzanın altından çıkıyor. Ben kocası işte sabah 6'da gittiğini, kayınpederi gece saat 2-2.30 sularında gittiğini iddia etti. Benim orada bir kafamda bir soru işareti uyandı.
Sen öldürülmüş olabileceğini de düşün.
İlk etapta bunu düşündüm. Benim kızıma bir şey yaptılar bunlar diye bu korkuyla ben harekete geçtim.
Daha önce kayınpeder de kocası da maalesef çok şiddetli bir şekilde ya dövdüğü iddiası var.
Kocası, kayınpederi pek şey yapmazdı asla. Kayınpederiyle iyi anlaşıyorlardı. Ama kocasıyla asla anlaşamıyordu. Hiçbir şekilde. Ben de boşan,
Kimin yanına gitmiştir sence?
inanın bilmiyorum. Bilmiyorum.
Dün Sapanca'da olduğu ile ilgili bir ihbar gelmişti bize. Bizim ekiplerimiz gittiler, orada araştırmalarda bulundular. Biriyle tanıştı mı çocukları bıraktı, yoksa o şeyden, o şiddetten mi kaçtı senin kızın? Sence ne oldu?
Didem Hanım, benim kızım çocuklarına çok düşkündü.
5 aylık bebek ya insan, bir aydır da ortalıklarda yok yani.
Ya gerçekten çok, hayır gerçekten çok düşkündü çocuklarına. O iki çocuğunu o evde odanın içinde yalnız bırakıp gitmez benim kızım.
Belki de öyle bir
Emziriyordu değil mi?
Mutlaka, mutlaka, evet, mutlaka o evde o gece ya da o akşam bir şey yaşandı.
şey yaşadı ki o anda evden çıkması gerekiyordu Didem Hanım.
Aile benden büyük bir ihtimal bu konuyu saklıyor.
Evet.
Bilmemi istemiyor. O evde mutlaka bir şey oldu. Çünkü benim kızım her tartıştığında anneciğim çık gel dedim.
Camdan kaçıp gidiyor değil mi? Hatta kapı.
Evet, hani kapıdan da çıkmıyor. Orada dede var. Kocasının işte dedesi, kocası ve çocukları aynı evin içindeydi.
O gece gittiğini 29 Ağustos'ta şey yapıyor, evden kaçıyor gidiyor.
Kızım de evet,
Hatta bulunduğu odanın kapısının arkasına da bir eşya koyuyor.
eşya koyuyor.
Ve öyle kaçıp gidiyor yani kadıncağız.
Yatak odasının camından çıkıp gidiyor. O gece benim kızımın elinde altınları yoktu, nakit parası yok, araç yok. Gece saat 2.30'da gitse bile benim kızım nereye gidecek?
Birinin yanına gitmiş olabilir mi?
Ben inanmıyorum. Ya dediğim gibi üzerinde bir şey yok yani. Yani nasıl olur? Dışarıdan bir insan gelir araçla bunu alır gider. Tek kötü ihtimal bu olur mesela. Örnek veriyorum. Ama benim kızım asla inanmıyorum ki benim çocuklarına çok düşkündü o. Çocuklarını evde bırakıp gitmezdi.
29'undan beri görüşmüyor musun?
Görüşmüyorum.
Hiç aramadı mı seni?
Aradım, ben aradım, WhatsApp'tan aradım, normal arıyorum, sürekli telefonlar kapalı. Benim kızım günde 5 defa, 10 defa saat başı arayan bir evlat beni 2 haftadır aramıyor. Asla aramamazlık yapmazdı. Bu beni korkutuyor işte. Çünkü saat başı beni 5-6 defa arardı.
Vallahi bence korkma.
Ben kızımı istiyorum Didem Hanım. Ben kızımı istiyorum. Ben hiçbir şey istemiyorum. Ben sadece kızımı istiyorum. Gelsin benim kızımın başına her ne geldiyse gelsin, ben evladımı istiyorum.
Yani bence korkma çünkü biz senin kızını bulduk.
<laughs>
Gözün aydın. Gözün aydın. <laughs> Canım benim, canım benim.
Ay teşekkür ederim.
Canım. Rica ederim, rica ederim. Dün ihbar geldi. Ekiplerim oraya gittiler.
İyi mi?
Ha?
İyi mi?
Kendin karar ver. Melisa gelsene kızım.
Hayır, hayır, hayır.
Evet, burada, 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 burada.
Gerçekten.
Nerede, nerede?
Melisa.
Gel bir dakika bekle, gel yanıma gel, gel, gel. Ay sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Geldi. Nerede arkadaşlar Melisa?
Ekranda galiba Didem Hanım.
Ekranda geliyor.
Geliyor.
Gözün aydın ya Perihan. Gözün aydın, gözün aydın, gözün aydın.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim, rica ederim. Rica ederim.
Size ve ekiplerinize çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Bu kadın kim?
Bilmiyorum. Bir kadınla beraber geldiler. Geldiler. Direkt o şey arka taraftan getirmeyin. Şurada perdelerin gel gel geliyor içeri, içeri geliyor. İyi görünüyor ya Melisa. Çok iyi görünüyor. Çok iyi görünüyor. Arkadaki kadını tanımıyor musun? Ben de bilmiyorum şu anda.
Tanımıyorum ben kadını, tanımıyorum.
Ben de bilmiyorum kim. Gel şu tarafa dön bak buraya. Gel. Ya bekle bekle buraya gelsin. Burada kavuşun. Hepimiz görelim bu kavuşma anını. Melis hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Hadi koş kızına. <laughs> Gel. Ay Allah'ım.
Anne.
Bugün hızlı bir gün oldu.
Kızım sen ne yapıyorsun bana?
<laughs>
Ben bunu hak ediyor muyum kızım? Sen ne yapmaya çalışıyorsun Melisa? Kim bu?
Kızma bak, o da bize getirdi kızını. Gel ablacığım sen. Sen de karşıya geç de. Sen kızın yanına otur. Karşıya geçin, yan yana oturun. Siz kimsiniz?
Kayınvalidesi.
Pardon, kayınvalidesi mi?
Ne? Ne kayınvalidesi ya?
Sakin, sakin. Hayır, hayır.
Bir dakika, ne kayınvalidesi? Benim kızım evli ya. Ne kayınvalidesinden bahsediyorsun?
Diyorlardır bir şeyleri.
Benim kızım evli, 2 tane çocuğu var. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Nasıl alıkoyarsınız benim kızımı ya? Kimsiniz siz? Annen ölmüştür meraktan, anneni ara derdin sen.
Bir kızınla konuşalım mı? Müsaade et Perihan kız mı?
Bir kızından konuş, ana kere bana kavga kızdı ya.
Arasaydın beni, anneysen beni arayacaktın. Senin kızın şurada diyecektin bana.
Telefonu yok. Telefonu yok abla, telefonu yok.
Ben kızımı mızımı vermiyorum size. Ben kızımı alıp gideceğim şimdi. Ben her yerde yayınladım, benim kızım evli, 2 çocuğu var dedim. Hepinizden özür diliyorum. Hepinizden gerçekten özür diliyorum. Bu böyle bir şey olamaz.
Melisa konuşsun mu? Melisa hoş geldin.
Teşekkür ediyorum.
Ne kadar güzelsin.
Teşekkür ediyorum.
Daha 21 yaşındasın.
Evet.
2 tane çocuğum var.
Evet.
Biri 5 aylık.
Ben bir su alabilir miyim?
Getirir, sen gel otur Perihan. Sen gel otur, biz sana getiririz. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bence bir kızına bir sarıl önce. Dur, iyi misin? Gel gel suyu verelim. Evet.